Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle birlikte yeni bir siteyle beraberiz arkadaşlar. Yepyeni bir site. Ee, yanlış duymadınız arkadaşlar. Site daha yeni açıldı. C S G O stone nokta com. İlk önce Steam hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ee, herkes arkadaşlar bedava sıfır elli veriyor. Yanlış duymadınız. Şu an ekrana bakan, evet sen. Sana da bedava sıfır elli veriyor. Herkese yani iki T L'lik skin veriyor arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce siteye Steam'de giriş yap-, yapıyorsunuz arkadaşlar. Steam'de giriş yaptıktan sonra Affiliates kısmına gelip buraya Ardah bir yazıyorsunuz. E, bu üstte bu bölüm olacak. Ardah bir yazarsanız size bedava beş yüz coin verecek yani. E, şimdi arkadaşlar Tower var, Crash var işte. Biz birazcık oynayacağız bakalım. Şöyle otuz atayım ben. Start game. Neden başlamadı? Neden abi? Basıyorum. Ee, yüz mü gerek? Atak. Bak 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 ha. Oy pardon, çok ses çıktı. En az yüz giriliyormuş galiba. Ah be, gittim. Hadi abicim, bir tane daha girdim. Hadi ah. Neyse ya, gittik. üç yüz coin kaldı. Ee, bir Crash'e girelim ya o zaman. O bayağı artıyor Crash. on x olmuş. Vay be. Ve on bir doksan ikide patladı. Ee, biz kaç atalım? Bir abi başladı ya. Neyse o zaman iki yüz atalım. Ee, ikide çekelim bir dahaki el. Bu el aslında iki yüz atıp üçte çekmeyi deneyecektim. Hadi bakalım, aynen patlayacakmışız atsaymışız. Hadi ikiye çekelim arkadaşlar. Otomatik olarak kendisi çeksin. Abi, bayım, bakın bayağı bir güzel şey var. Kazmadan böyle vuruyor taşa. Oradan işte, e, skinler çıkıyor, bıçaklar falan çıkıyor, görüyorsunuz. Bayağı da güzel animasyon var. Abi ne yaptın ya? bir doksan birde patladı. Böyle bir şey olamaz. yüz o zaman atamadım. Neyse o zaman son olarak Tower'a girelim beyler. Çat çat gittik. Neyse biz battık beyler. Siz bedava bir şekilde gelip coin'inizi alabilirsiniz. Ee, şansınızı deneyebilirsiniz. Yani dediğim gibi affiliate kısmına gelip Ardah bir yazarsanız size bedava beş yüz coin verecek. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ee, yeni bir siteydi yani, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.